Sallandık ayrı. Alıştık biz artık.
Korktunuz mu peki?
Yok, korkmadık.
Peki
Her gün deprem oluyor.
Evet, sallandık kardeşim, sallandık. Ne yapak yani? Alıştık artık böyle duruma.
Deprem alıştık zaten ya. Yani bu aşağı yukarı 6-7-8 aydan beri bu sallantılara alıştık zaten.
Peki sallantıyla mı uyandınız?
Evet, sallantıdan uyandım. Bayağı hissettik tabii. Bayağı hissettik. Tabii ki mutlaka yani içimizde kaldı zaten bu korku yani. Her sallantıda artık korkuyoruz yani.
Evet, Ceylanlar sitesinin orası, Kırıkhan Ceylanlar sitesinin orası. Ceylanlar sitesinde halen kalan insanlar var ama depremden hepsi aşağı inmiş, araçlarına binmişler, bir şekilde duruyorlar. Yani ne olur ne olmaz diye araçlarında duruyorlar şu anda.